Ali Murat Bucak.
Seçimlere kısa bir süre kala seçim çalışmaları sürerken belediye başkan adayları yaptıkları ve yapacakları çalışmaları anlatmaya devam ediyor.
Siverek'e yapılan hizmetler, atık su arıtma tesisini, tarihi Cudi Paşa Konağı'nı, tarihi Gümrük Hanı'nı, Terziler
AK Parti Siverek Belediye Başkan Adayı Ali Murat Bucak, başlasın Siverek yüzyılı diyerek sosyal medya hesabından video paylaştı.
Trafik yoğunluğunu azaltmak için yeni caddeler açtık. Yusuf Sami Caddesi'ni, Rüştü Küçükömer Caddesi'ni, Mehmet Uzun Caddesi'ni,
2007-2014 yılları arasında görev süresince yaptığı çalışmaları paylaşan Bucak, tekrar seçildiği takdirde ise yapacağı projelerin bazılarını açıkladı.
3500 kişiye gıda paketi, 400'den fazla ihtiyaç sahibine ev, ücretli olan cenaze hizmetlerini ücretsiz hale getirdik. NATO mezarlığı, Tokdemir Mezarlığı ve morgunu, 350 kilometre içme suyu şebekesini. Haydi Siverek, şimdi şehrimizin yüzyılını beraber inşa edelim. Yeni dönemde insanı merkeze koyan belediyecilik anlayışıyla ustalık dönemimizde 6 ayda Fırat içme suyunu, yeşil alan içerisinde kadın ve erkeklere yönelik